Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir expilaton Valorant videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni sete bakıyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle yeni setin e, bir videosu var. Şu anda ekranda oynuyordur zaten. yüz kırk dört bir başka bir video yoktu elimde. O yüzden bunu kullanmak zorunda kaldım. Yeni setin adı bu arada Yıldız Belası. Şimdi vereyim ben size görselleri yavaştan. Hatta şu anda ekranda gördüğünüz sol taraftaki oyuncu kartı, sağ üstteki oyuna başlarkenki kart, sağ altta profil fotoğrafı kartı. Gerçekten müthiş olmuş bu arada. Uzun süreden beri benim üstüne çok hype'landığım bir set yoktu. Bu gerçekten hoşuma gitti. Onun dışında silahların ne olduğunu size hem sayayım hem de göstereyim. Öncelikle setimizde bir operatör, bir vandal, bir bulldog, bir shorty, bir de yakın dövüş silahı bulunuyor. Yakın dövüş gerçekten hoş görünüyor ama biliyorsunuz ben e, o tür bıçakları kullanmayı sevmediğim için yani e, beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ya dışarıdan görünce çok hoş duruyor bu arada. Diğer yakın dövüş silahlarına nazaran özellikle Oni pençeymiş şeymiş diğerlerine göre gerçekten çok güzel. Ama ben o tarz bıçakları sevmiyorum, o yüzden e, öyle dedim. Bir önceki videoda göstermeyi unuttuğum şeyi de şimdi size göstereceğim. Haritanın map'ini göstermemişim. Yani nasıl unuttum bilmiyorum. Çok fazla video çektim bugün, o yüzden kafam bir milyon olmuş. Ee, haritada üç site var demiştim zaten. Onu gösteriyor zaten bu haritada. Hatta Fade'in sinematikte elinde de o vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam, varsa koymuşumdur zaten. Kendinize iyi bakın, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şahtan at.